Sizin adam sağ mı?
Yok, öldü. İki ay oldu.
İki ay mı?
İki ay oldu.
Ha, taze daha.
Ta, ta.
Allah rahmet eylesin. Kaç gün ağladık arkasından?
Hiç ağlamadık.
Hiç ağlamadık diyoruz.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın ama bir yerde de
İyi oldu.
<laughs> Sevmiyor muydun annem adamı?
İstemiyordum.
Sevmiyordunuz.
Sevmiyordum.
Kaç yıllık beyinizdi?
Elli.
Elli sene. Böyle güzel hanımın elinden de ayran içilir be dayım.
Allah, evvel Allah. Halallerden halal olsun Allah. Bela kaza getirmesin.
Nasıl?
Papaz olduk, kocadık gari.
Allah bela kaza getirmesin.
Amin. Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Ve, vermeyelerdi kaçıcıydım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü, yandım.
O da yandı mı sana?
Yanma mı?
Sen nasıl oldu bu? Nasıl gördün de aşık oldun be dayım?
Abi kappa geçtik. Gezdikçe gezdiğim geldi, gezdikçe. Otur da sellim kallim.
Okulda okurken yandık işte, ikimiz.
işte Okulda yandık da gezdikçe gezdiğim geldi. Böyle abi.
Ee, uğraşamadığınız kişi şöyle böyle dedi telefon. Hatta kalın, hatta kalın, hatta kalın diyor. Hatta kalın şöyle böyle dedi. Bundan sonra hatta kalın diyor, hatta kalın diyor. Aradığınız kişi hatta kalsın diyor. Hızlı hızlı.
yüz kırk dört, altı yüz kırk beş, altı yüz kırk altı, altı yüz yedi, he.
Yediklerimizin hepsi iyiydi de en iyisi pireli kebap.
<laughs> Oğlum ona pireli değil, püreli kebap derler. <laughs>
Seni çok seven biri çıksın karşına. Bak bu çok önemli bir şey biliyor musun? Seni çok seven biri çıksın. Sevmek güzel şey de sevilmek daha tatlı bir şey bence. Söylememişsin, o kadar uyanıksın ki sen.
Yalan olduğu için tabii Uydurma olduğu için söyleyemedin.
Ne yalanı be?
Uydurduğun için. Kendi kendine uydurduğun
Ya benim bir alakam yok diyorsun gerçekten.
Okula giden kız dedi, kocayı çöp okuluyor dedi. <laughs> Sanki okula gitmedik de bulmadı.
Telefonla tekrar nasıl konuşmaya başladım?
Fatma, Gerçekten ee, evet, ya sabır ya selamet ya Allah ya Muhammed.
Efendim?
Şimdi
Benden itiraf bekliyorsunuz.
Evet.
Ya benim koluma kelepçeyi takmayı bırak. Kim yaptıysa ne bileyim ya.
Bir şey nasıl gözünle görmediğini nasıl söylersin? Bir kadın bir kadına bu şekilde iftira atar mı ya? Sen ne kadar terbiyesiz bir kadınsın. Edep vardır, haya vardır. Söyleyemezsin bir kadın hakkında. İlla ki de sonunda beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Yani müsaade et.
Laf kalabalığına müsaade etmem. Kim gördü Fatma ile Muhammed'i?
Kimse görmedi.
Yüksek sesle.
Kimse görmedi.
Senden başka Fatma ile Muhammed'in dedikodusunu yapan oldu mu o köyde?
Olmadı doğru.
Oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Yüksek sesle.
Olmadı.
Kim attı onlara bu iftirayı?
Ben söyledim doğru. Onu da Ben söyledim.
Yüksek sesle. Heh. Daha şimdi artık ebesinin ninesini karıştırma. İnsanların çocukları üzerinden bunu yapamazsın. Anladın mı? Efendim efendim söyle ne? Niye arıyorsun sen Cüneyt'i? Sen niye arıyorsun Cüneyt'i?
Onu...
Heh. Var mı satılacak evin falan? Ne arıyorsunuz siz bu adamı? Ben anlamıyorum ya. ya gerçekten ya, ben gel...
Oh, çok şükür ya. Buluyorlar Müge Hanım.
Normalde bir yere gitse arardı beni.
E, öldürün, ölmüş kızım ne saracak?
ben buradayım buradayım dedi. Yok işte öldüğünden beri beni hiç arayıp sormadı.
Ölmüş insan nasıl
Bilmem nesini. O dıt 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 da ne hissettin?
İleri zamanda e, mesaj attım. Onun için e, açmadı. Ne dıt dıt etti. Ne başka ne için olacak?
Yani senin suratına telefonu mu kapa kapayınca o ses çıkıyor? Ne zaman çıkıyor? Niye söylemedin?
Ya abla aklıma gelmemiştir.
Aklına gelmemiştir şimdi senin. Ne aklı be? Ne aklı aklıma gelmedi aklıma gelmedi. Adamın telefon numaralarını tuvalete yazmak aklına geliyor da polise söylemek mi aklına gelmiyor?
Ya, Numara numara yazmadım diyorum.
Sen yazmadıysan Müge değilim. Demiştir. O gün sen aramışsın. Niye arıyorsun jandarmayı?
Hayır.
Hala hayır diyor ya.
Of. Neye hayır? Neye hayır diye tutturuyorsun? Hayır deyince hayır olmaz.
Zaten o kadar haklısın ki. Gerçekten seni burada konuşturanlar utansın.
Ne ya bu rol yapmadan mı vazgeç.
Rol yapmıyorum abi ya.
Rol yapıyorsun.
Her tarafta benim adım geçirmiş ya.
İşine bir...
Benim kullanmadım ya.
Hadi be ya.
Gerçekten
Bu rol yapmalardan vazgeç.
Olsa zaten diyeceğim ya. Vallahi
Söylememişsin o kadar uyanıksa ki sen.
Için tabii Uydurma olduğu için söyleyemedin.
Ne yalanı be?
Uydurduğun için. Kendi kendine uydurduğun
Ya benim bir alakam yok diyorsun gerçekten. Ya.
Araba kullanıyor musun Sinan?
Şey, el arabası.
Normal araba kullanıyor musun?
Yok. Kullan, kullanmıyorum.
Traktör falan?
Hayır.
Kullanmıyorum.
Allah dövdü, billah dövdü, tillah dövdü.
Vallahi yemin etme lan. Senin her şeyin var ya yalansın lan.
Ben senin asker arkadaşın değilim, bana lan deme.
Terbiyesiz.
Helal olsun.
Bana doğru söylüyor. Ha, orada doğru söylüyor.
Terbiyesiz.
Burada doğru söylüyor kadın.
Diyemez. Bana oğlum diyemez.
Peki deyince ne demek oluyor bu?
De, diyemez o oğlum ne?
Tamam hayır ne demek oluyor yani?
Sinan desin.
Ya pardon oğlum demek ne demek ben bilmiyorum. Söyler misiniz Rami Bey? Ne demek?
Ya yaşlı bir adam.
Annenle ilgin var
yaşlı bir kadın.
De senin dediğin gibi değil. Kamera kayıtları da senin dediğin gibi değil.
E, Kameraya ben inanmam. Ben kendi yoluma gittim.
Sen inan inanma. O delil.
Öyle bir şey yok.
E, cehenneme kadar yok. Yok demeyle bu iş.
Yok.
Sizin adam sağ mı?
Yok öldü. İki ay oldu.
İki ay mı?
İki ay oldu.
Ha taze daha.
Taze.
Allah rahmet eylesin. Kaç gün ağladık arkasından?
Hiç ağlamadık.
Hiç alamadık diyoruz.
Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın ama bir yerde de
İyi oldu.
Sevmiyor muydun annem adamı?
İstemiyordum.
Sevmiyordunuz.
Sevmiyordum.
Kaç yıllık beyinizdi?
elli.
elli sene. Böyle güzel hanımın elinden de ayran içilir be dayım.
Evelallah, evelallah. Halallerden halal olsun Allah.
Papaz olduk hanımlığı nerede bulalım?
Bela kaza getirmesin.
Nasıl?
Papaz olduk, kocadık gari.
Allah bela kaza getirmesin.
Amin. Siz nasıl evlendiniz?
Yandım buna ben.
Yandın mı?
Ha.
Nasıl yandın?
Ve, vermeyelerdi kaçacaktım. Verdiler gari.
Nerede gördün de yandın?
Okulda okuyordum, bu da büyüdü, yandım.
O da yandı mı sana?
Yanma mı?
Sen nasıl oldu bu? Nasıl gördün de aşık oldun be dayım?
Abi kappa geçtik. Gezdikçe gezdiğim geldi, gezdikçe. Otur da sellim kallim.
Okulda okurken yandık işte, ikimiz.
işte Okulda yandık da gezdikçe gezdiğim geldi. Böyle abi.
Ee, uğraşamadığınız kişi şöyle böyle dedi telefon. Hatta kalın, hatta kalın, hatta kalın diyor. Hatta kalın şöyle böyle dedi. Ondan sonra hatta kalın diyor, hatta kalın diyor. Aradığınız kişi hatta kalsın diyor. Hızlı, hızlı.
yüz kırk dört, altı yüz kırk beş, altı yüz kırk altı, altı yüz yedi, he.
Yediklerimizin hepsi iyiydi de en iyisi pireli kebap.
<laughs> Oğlum ona pireli değil, püreli kebap derler. <laughs>
Seni çok seven biri çıksın karşına. Bak bu çok önemli bir şey biliyor musun? Seni çok seven biri çıksın. Sevmek güzel şey de sevilmek daha tatlı bir şey bence. Söylememişsin, o kadar uyanıksın ki sen.
Yalan olduğu için tabii söyleyemedin.
Ne yalanı be?
Uydurma olduğu için söyleyemedin. Uydurduğun için. Kendi kendine uydurduğun için.
Ya benim bir alakam yok diyorsun. Gerçekten.
Okula giden kız dedi, kocayı çöp okulu dedi. <laughs> Sanki okula gitmedik de bulmadım.
Telefonla tekrar nasıl konuşmaya başladınız?
Fatma, gerçekten ee, evet, ya sabır ya selamet ya Allah ya Muhammed.
Efendim?
Şimdi
Benden itiraf bekliyorsunuz.
Evet.
Ya benim koluma kelepçeyi takmayı bırak. Kim yaptıysa ne bileyim ya.
Bir şey nasıl gözünle görmediğini nasıl söylersin? Bir kadın bir kadına bu şekilde iftira atar mı ya? Sen ne kadar terbiyesiz bir kadınsın. Edep vardır, haya vardır. Söyleyemezsin bir kadın hakkında. İlla ki de sonunda beni çıldırtmak mı istiyorsun?
Yani müsaade et.
Laf kalabalığına müsaade etmem. Kim gördü Fatma ile Muhammed'i?
Kimse görmedi.
Yüksek sesle.
Kimse görmedi.
Senden başka Fatma ile Muhammed'in dedikodusunu yapan oldu mu o köyde?
Olmadı, doğru.
Oldu mu olmadı mı?
Olmadı.
Yüksek sesle.
Olmadı.
Kim attı onlara bu iftirayı?
Ben söyledim, doğru. Onu Ben söyledim.
Yüksek sesle. Heh. Daha şimdi artık ebesinin ninesini karıştırma. İnsanların çocukları üzerinden bunu yapamazsın. Anladın mı?
Efendim efendim söyle ne? Niye arıyorsun sen Cüneyt'i? Sen niye arıyorsun Cüneyt'i?
Onu...
Heh. Var mı satılacak evin falan? Ne?